Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim abla, siz nasılsınız?
Çok şükür. Bu spora ne zaman başladınız?
Bu sporu hemen kapatayım şöyle.
Zorlanıyor musunuz?
Ya ben şöyle hissediyorum, sanki annemin karnından protezlerle çıkmış gibi hissediyorum. Yani hiçbir zaman o diğer bacaklarla ne yürüdüm, ne koştum, ne bir yerlere gittim. Onlarla hiçbir şey yapmadığım için sanki hep bunlarla var olduğum gibi hissediyorum yani. O yüzden o konuda da doğuştan olduğu için hani sonradan olanlara göre daha avantajlı. Yani o konuda da. Çünkü hiç diğer bacaklarla bir şey yapmadım, bir aktivitede bulunmadım yani.
Evet. Hayata hiç küsmediniz değil mi?
Yok tabii o yani o şey işte etkiliyor. Yani sonradan olanlar için o çok etkili oluyor.
Liseyi dışarıdan mı yoksa normal mı okudunuz hocam?
Yok, normal lise mezunuyum yani.
Ha, normal gittiniz.
Normal gittim yani. Normal katıldım.
Bu protezlerle mi yoksa?
Protezlerle evet.
Ha, çok iyi vallahi hocam.
Evet.
<laughs>
Bunları da 16 15-16 yaşımda takmaya başladım. 4 sene oluyor.
Dört sene. Hocam koşarken çok rahat koşuyorsunuz ya.
Yani
Yani <laughs> müthiş bir şey gerçekten.
ben de hayatımda ilk defa 17 yaşımda zıplamaya başladım. İlk defa o zaman zıpladım yani.
<laughs> Vallahi güzel.
<laughs> O kadar güzeldi ki yani. Hiç anlatamadım yani.
Hayata
Sadece yaşadım yani.
hayata güzel bakıyorsunuz vallahi.
Ya işte bir şeye bağlanmak lazım. Herhangi bir şeye inanıp bağlanmak lazım ona. Yoksa hep bir yanımız boş kalıyor zaten. Yani engelliler de bir şeye bağlanabilir. İşte spor olabilir, bu sanat olabilir, müzik olabilir, dans olabilir. Bunlardan birine bağlanıp hayatı idame ettirmesi gerekiyor kendi ayaklarının üzerine. Ya emin olun, engelli ne olursa olsun bir engelli kesinlikle kendi ayakları üzerine durabilir yani.
Kesin.
Bunu birçok kişi zaten benden daha da ağır engelli olanlar da bunu kanıtladı. Ben de kendi seviyemdeki insanlara bunu kanıtlamaya çalışıyorum yani.
Gerçekten çok harika hocam ya.
Kesinlikle hamd etmeliyiz. Hamd etmezsek hep bir yanımız eksik kalacak. Kesinlikle.
Çok güzel vallahi hocam.
Ya o zaman aslında eksik kalıyor. Ya aslında engelli olanların bir tarafı eksik kalmıyor. O zaman hamd etmediğinde eksik kalıyorsun işte. Yani öyle.
Hocam günde her gün yapıyor musunuz koşu? Ben sizi
Her gün antrenman yapıyorum.
bugün gördüm burada aslında da.
Şöyle burada değil yani.
Değil mi? Burada değilsiniz.
Ben aslında İBB'ye bağlıyım. Ama henüz lisansımın oraya geçmiyor.
Ha.
Vizem hani bekliyorum, süresini bekliyorum. Oraya geçecek. Ben ferdiydim daha önce. İşte o şeye dönüşecek. Kulüp lisansına dönüşecek.
Ha.
Onu bekliyorum. Nisan gibi falan herhalde geçerim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'ndeyim. Cebeci'de. Orada çalışıyorum normalde. Ama protezlerimde bir sorun olduğu için bir güncelleme gerekiyor. O yüzden evimizin orada bir çimci parkı var.
Ha.
Sosyal tesis. Orada çalışıyorum. Orada bir halkın koşabildiği bir zemin var. Ama tartan değil. Orada bir uğraşıyorum işte. O 25-30 dakika antrenmanım zaten.
Öyle.
Hı.
Bugün de buraya geldim, nasip oldu.
Hoş gelmişsiniz hocam. Hocam.
Protezim burada. Hemen yani bilmiyorum ne 300 metre ileride herhalde.
Evet. Ha, ev yakın.
Yok, protezim yakın.
Ha, protezli.
Hayır, medikalci. Evim uzak, Zeytinburnu.
Evet. Evet. Ha, Zeytinburnu'ndan geliyorsunuz.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Dedim hazır buraya gelmişken buraya gelip bir antrenman yapayım.
Çok iyi etmişsiniz.
Öyle.
Her zaman bekleriz.
Tamam, İnşallah.
Ben de burada tekvando antrenörüm hocam. Bir sıkıntı bir şey olursa gelirsiniz.
Tamamdır. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben teşekkür. Arkadaşlar şu an engelli sporcumuz var. Görüyorsunuz. Müthiş bir performans yapıyor. Gerçekten inanılmaz bir şey. Protezlerle yaptığı koşu, kendisi zaten milli sporcumuz. Şu an devletimizin imkanlarıyla protez bacakları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatın en güzel zamanlarını ayakları olmadan ama büyük bir mücadeleyle bıkmadan usanmadan müthiş bir performans sergiliyor. Yani bu bir motivasyon. Yani herkesin ibret alacağı bir şey. Hayatın bitmediği, yaşamın her alanda devam edildiğini gösteren bir tablo. Gerçekten müthiş bir şey arkadaşlar.
Hocamız şimdi drilleri yapacak. Hamza hocamız. Kendisi İBB'de. Evet.
Yok, şimdi cam kenarına gelecek. Camın olduğu tarafa gelecek.
Şu an kısa kısa drilleri yapıyor.
Birleşecek, R gibi olacak.
Protezlerle birlikte gerçekten müthiş bir performans harcıyor. Bıkmadan, usanmadan.
Ya baba isterse şöyle yapalım ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şoför amcayı akşam alıp bize götürün. O da yani götürüp de getirebilir.
Gerçekten herkes için örnek olacak bir çalışması var.
Öyle
Ve bunu sürekli yapıyor.
Yok, sağ solu boş değil.
Üsküdar Ekrem Kolçak spor tesislerine yeni geldi. Efendim?
İkinciyi alacak mısınız?
Ha, bir daha alayım.
Yok yok, değil.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir çalışması var. Ve bunu günlük yapıyor. Hamza hocamıza teşekkür ediyoruz. Kendisini kutluyoruz. Böyle güzel çalışmalar bize sundu. Günlük çalışmalar yaptığını söylüyor. Bıkmadan, usanmadan, hayata küsmeden ve sporun her zaman yapılacağını büyük bir örneğini görüyoruz. Hamza hocam çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah yine görüşürüz. <laughs> Allah kolaylıklar versin. Hayırlı günler olsun.